İklim değişikliği ve çevre sorunları nedeniyle önümüzdeki yıllarda dünyanın birçok köşesinde çok sayıda insanın gıda ürünlerine ulaşmakta zorluk çekeceği bilinen bir gerçek. Birleşmiş Milletler başta olmak üzere uluslararası birçok kuruluş bu konuda raporlar hazırlıyor, uyarılar yapıyor. Başta Birleşmiş Milletler Gıda Örgütü olmak üzere gıda konusunda çalışma yapan kuruluşlar alternatif çözüm peşinde. Bu konuda da ilk akla gelenler yenilebilir böcekler. Bu nedenle son yıllarda başta Avrupa olmak üzere dünyanın birçok bölgesinde yenilebilir böceklerden üretilen et ürünleri marketlerde, raflarda yerlerini almaya başladı. Ve son olarak un kurtları da Avrupalıların sofralarına gelmeye hazırlanıyor. Çünkü Avrupa Gıda Otoritesi EFSA un kurtlarının gıda maddesi olarak tüketimi konusuna onay verdi. Avrupa Birliği tarafından onaylanan un kurtları adı üstünde kurt. Gerçek solucanlar değil, un böceğinin larvaları ve şu anda hayvan beslenmesi için kullanılıyor. Ancak artık bu onayın ardından Avrupa'da baharat olarak işte, körinin içerisine katılacak örneğin ya da diğer baharatlarla karıştırabilecek veya makarna, kurabiye ve ekmek yapımı için un olarak kullanılacak. Çünkü Avrupalı yetkililere göre un kurtları proteinler, yağlar ve lif bakımından oldukça zengin besin maddeleri. Ve sadece bununla sınırlı değil, önümüzdeki yıllarda daha fazla böceğin insan tüketimi için onaylanması mümkün görünüyor. Avrupa Birliği Gıda Otoriteleri tarafından hazırlanan raporlar, yapılan çalışmalar buna işaret ediyor. 2018'den bu yana da zaten EFSA yani Avrupa Gıda Güvenliği Ajansı bu konuda geleneksel yiyecekler dışındaki yiyeceklerin tüketime uygun olup olmadığını inceliyor ve yeni yiyecekler olarak adlandırılan böcekler ve benzer canlılar için de yönergeler hazırlanıyordu. Özellikle yenilebilir böcek uygulamalarına büyük ilgi var. Daha önce Belçika, Hollanda, Almanya gibi ülkelerde böceklerden yapılan hamburger ve diğer gıda maddeleri satışa sunulmuştu. Sadece Avrupa'da değil, dünyanın diğer bölgelerinde de bir süreden beri menülerde bunlar var ve Avrupa Komisyonu'nun onayından sonra Gıda Otoritesi'nin bu kararının ardından Avrupa Birliği Komisyonu'nun da onayının ardından artık Avrupalılar un kurtlarını da yemeye başlayacaklar. Bir başka başlığımız dünyanın en pahalı karikatürüyle ilgili tartışmayla.
Belçikalı ünlü çizer Hergé, birçok insan belki ismini hatırlamayabilir ama çizdiği karakteri söyleyince çoğu dinleyicimiz hatırlayacaktır. Ünlü Tintin karakterinin yaratıcısı Belçikalı çizerin 1936 yılında yayımlanan The Blue Lotus, Mavi Lotus adlı albümünün kapağı Paris'teki bir açık artırmada 3 milyon avroya alıcı buldu. Bu rekor bir fiyat. Dünyada ilk kez bu kadar yüksek fiyata satılan bir karikatür. Tintin'in bir Çin vazosu içerisinde ejderhadan saklandığı orijinal kapak. Ancak bu kapakla çıkmadı o yıllarda. Çünkü çok özenilmiş bu kapağın baskı açısından çok masraflı olduğuna karar vermiş yayıncı ve ikinci bir çizim istemiş. Hergé de bunu Çinli karakterleri ve Çin harflerini çıkararak yeni bir kapak göndermiş. O kapakla basılmış albüm. Bu da ilk orijinali de çizerde kalmış. Ancak daha sonra bu orijinal kapak Hergé'nin yayıncısı Jean-Paul Casterman'ın çekmecesinde bulunmuş ve Casterman'ın büyük Hergé'nin yayıncısının oğlu aslında Casterman ve o dönemde bu kapağı 6 yaşındayken Hergé'nin kendisine hediye ettiğini savunuyor. O nedenle çekmecesinde olduğunu ve satışa çıkardığını savunuyor. Ancak tabii ki Hergé'nin dul eşi ve adına kurulan vakıftan buna itiraz var. Çünkü o dönemde mektupla yapılan haberleşmede kapağın basımı konusunda, yeni kapak hazırlanması konusunda yoğun tartışmalar sürerken henüz bir şey netleşmeden Belçikalı çizerin bu derece önemli bir çizimi, karikatürü 6 yaşında bir çocuğa hediye etmesinin mümkün olmadığını savunuyor eşi ve vakfı. Yine Hergé konusunda uzman olan çizgi otoritelerinin görüşü de bu yönde. Casterman'ın masal anlattığını söylüyorlar. Bunun inandırıcı olmadığını ve aynı vakıf ve dul eşi gibi çizgi uzmanları da karikatürün Hergé'den çalınmış olabileceğini savunuyorlar. Bu nedenle de Brüksel'deki Hergé Müzesi karikatürün kendilerine iade edilmesini istiyor. Tabii çok para ve satıcı şu anda bu konuda sessiz. Bunun kendisine hediye edilmiş bir eser olduğunu ve geri vermesinin mümkün olmadığını savunuyor. Dolayısıyla konu önümüzdeki günlerde yargı gündemine taşınacak gibi duruyor.
CRI Türk. İyi müzik, doğru haber.